Oo, pay hak. Perde kurduk, ışık yaktık, gösteririz gölge hayal. Gerçeğin aynasıdır bu perde, sanılmaya martaval. Aman efendim, bendeniz Hacı Cavcav yani Hacivat. Geldik buraya eğlenirken düşündürmeye. Konuk olduk One Tower Alışveriş Merkezi sayesinde evlerinize. Biz güldürelim, siz anlayın. Her kahkahanızda mutlu olun. Bu güzel Ramazan ayının bereketi bolca evlerinize dolsun. Ah efendim, kimler gelmiş? Ah, yine sizleri gördük, çok mutlu olduk. Bendeniz Hacivat yani Hacı Cavcav. Çocuklar, sizlerle birlikte burada bir araya geldiğimizde çok mutlu oluyoruz. Ne kadar güzel günler, ne kadar güzel havalar geldi biliyoruz. Sizler evdesiniz ama olsun. Sizler bu sabrı gösterdiniz. İleride bizler de size çok iyi davranıp siz ne isterseniz onu yaparız biz büyükler. Efendim, mahallede bir telaş, mahallede bir telaş. Bu telaşın adını da biliyorsunuz, Karagöz. Karagöz neden bu kadar telaşta ben de anlamadım. Kendisini buraya çağıralım da Karagöz bu telaşını söylesin. Sabahtan beri beni arayıp duruyormuş, merak ettim. Karagöz, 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 neredesin Karagöz?
Ha, geldi mi, geldi mi, geldi mi, geldi mi, geldi mi? Ay, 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 ay.
Ne oldu Karagöz'üm, ne oldu?
Ah sorma, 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 sorma. Başıma neler geldi, neler geldi, neler geldi.
Karagöz'üm hayırdır?
Sorma diyorum, soruyorsun be.
Karagöz'üm bir rahatla.
Tamam, rahatladım.
Ne olduğunu bana bir anlat.
Kayboldu.
Hii, eyvah, ne kayboldu?
Çok önemli bir şey kayboldu.
Yahu ne oldu? Hayırdır yahu Karagöz'üm?
Bütün mahalleliye haber ver. Hu mahalleliler! Kalkın, kalkın hu! Beni duyun, beni duyun. Kayboldu, kayboldu.
Karagöz'üm hayırdır yahu? Allah Allah! Ne oluyor be adam? Of of! Karagöz'üm ne kayboldu? Söyle bakalım bir dinleyelim.
Karagöz, Karagöz deyip bağırıyorsun da bana bağıracağına git mahalleliye bağır. Karagöz'ün kayboldu, Karagöz'ün kayboldu.
Karagöz'ün neyi kayboldu be adam, Allah Allah?
Ya mektubum, mektubum.
Ney?
Mektup, mektup kayboldu.
Ne mektubu be adam?
Yahu bayramda bana güzel bir kart atmışlar.
Ee?
Mektup kayboldu, yok.
Ya postaneye gittin mi?
Hastaneye niye gideyim be adamı? Hastanede ne yapacağım be?
Ya postane postane.
Heh, iki katlı pasta alırım. Ondan sonra bir de güzel üflerim, doğum günümü kutlayayım.
Ya ne pastası?
Ya pastanede ne işim var?
Ya postane postane.
Ha, postaneye gitmedim.
E nereden biliyorsun kaybolduğunu?
Yahu e, şey telefon açtılar.
E E
Almanya'dan. Sana kart gönderdik, kartın yok. Kartla sürpriz var dediler.
Eyvah, ne sürpriziymiş?
Bilmiyorum, kartla çok önemli bir şey yazıyormuş. Mektubum kayıp. Mektupta çok önemli bir şey yazıyormuş.
E E ne olacak şimdi?
Ne bileyim ben.
Postacıyı gördün mü?
He? Postacıyı gördün mü? Yok, pastacıyı görmedim.
Ya postacı postacı.
Ne bileyim postacı kim?
Ya postacı kim olabilir?
Ha, bir düşüneyim bakayım. Bacaları temizliyor.
Ya postacı kim olabilir?
Ha, anteni düzeltiyor.
Ya postacı postacı.
Ha, anladım, mühendis.
Ya ne mühendisi be? Postacı ne getirir?
Ha, çarşaf.
Ya ne çarşafa? Postacı posta getirir.
Ha.
Ya sen postacıyı gördün mü?
Yok, görmedim.
E postacıyı görmediysen postanın gelip gelmediğini, mektubun gelip gelmediğini nereden biliyorsun bir adam, beni de telaşlandırıyorsun.
Ne bağırıyorsun be? Allah Allah. Kayıpmış işte, yok.
Yahu Karagöz'üm, Almanya dediğin şuradan şurası değil ki. Ta uzaklardan gelecek.
Olsun.
Ne kadar uzak sen biliyor musun?
Biliyorum.
Ne kadar?
on dakika.
Ya ne on dakikası be?
E telefon açtığımda hemen konuşuyorum.
Ya öyle şey mi olur? O ayrı.
Nasıl ayrı?
Yahu Almanya dediğin kaç saatlik yol ve adam. Arabayla gitsen kaç gün, uçakla gitsen kaç saat?
Kaç saat?
Ya ne bileyim kaç saatte uzak.
He.
Yahu bir soralım bakalım mahalleliye. Buralarda postacıyı görmüşler mi?
E soralım bakalım.
Hadi ben de bir kahveye gideyim.
He.
Kahveye gidip postacı neredeymiş bir sorayım bakayım. Gören olmuş mu?
Hadi.
Sen de gelene gidene sor.
Tamam, gidene gelene sorarım.
Hadi ben gittim.
Hadi git. Heh, biri geliyor. Hemen ona sorayım. Bir hanımefendi geliyor. Heh, hanımefendi, e, selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Ah, sese bak.
E, buyurun efendim.
E, efendim, e, ben size bir şey soracaktım. Bıy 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 bıy.
E sorun.
E, e, ba- bağırmasanız çok mutlu olurum.
Efendim ayol.
Aa, ayol dedi bana. Ay, e, heyecanlandım. Efendim, postacıyı gördünüz mü?
Ben postacının bekçisi miyim be?
Aa, kadına bak, bağırıp duruyor. Ne bağırıyorsun be?
Bana bak, ben postacıyı falan görmedim.
İyi, görmediysen görmedin. Allah Allah, ne bağırıyorsun?
Ne soruyorsun? Önümden çekil.
Çekilmeyeceğim.
Çekil önümden. Yoksa bağırırım.
Ne diye bağıracaksın?
Sakallı adam önümden çekilmiyor derim.
Aa, kadına bak be. Ama çıldırdım. Tamam tamam, çekiliyorum.
Ay ben gidiyorum. Hop.
Allah Allah. Merhabalar.
He merhaba.
Ee, efendim nasılsınız, iyi misiniz?
Aleyküm selam. Ben seni tanımıyorum bakayım.
Ee, efendim tanımıyorsunuz da e, size bir şey soracaktım.
He sor bakalım, merak ettim. Ben soru soruldu mu çok heyecanlanıyorum. Sonunda ödül var mıydı ki?
Ne ödülü be?
Hani soru soracaksın ya, yarışmaya katılmış gibi hissettim.
İyi, ilk sorumuzu soruyoruz. Ee, postacıyı gördünüz mü?
Postacı, postacı postaları getiren adama deniyor. Postanede çalışıyor. Sabahtan akşama kadar yürür.
Evet.
E, ondan sonra herkese posta dağıtır, mektup götürür.
Evet.
Mektupları götürdüm mü bazıları ağlar, bazıları sevinir, bazıları fatura dur.
Evet.
E, ondan sonra başka da ne varsa ondan sonra ha buldum. Bazen işte ne bileyim güzel haberler götürür, bazen kötü haberler götürür.
Ya onu bırak.
E, niye bırakayım postacıyı be?
Ya postacıyı değil, postacıyı gördün mü?
Ya görmedim be. Ya sorunun cevabı bu muydu?
Doğru bildin.
Ne kazandım?
İki kilo tokat kazandın. Ne kazanacaksın be adam, Allah Allah. Hiçbir şey kazanmadın. Postacıyı gördün mü diyorum, mektubum kayıp.
He, vah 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 vah. Allah rahmet eylesin.
Ne oluyor be?
Ya mektubunu kaybetmişsin ya. Kaç yaşındaydı?
Ne diyorsun be?
Mektubun diyorum. Kaç yaşındaydı be adam?
Ya mektubun yaşı mı olur?
He olur olur. Benim seksen altı yaşında mektubum kayboldu. Geçen sene kaybettik. Ona bir cenaze yaptık.
Ne diyorsun be adam, Allah Allah? Mektubun cenazesi mi olur?
He olur. Ben onu gömdüm.
İyi, ben de seni gömmeden sen buradan git bakayım.
He ben gidiyorum o zaman.
İyi git, Allah Allah.
Hadi kal sağlıcakla.
Kaldım sağlıcakla. Hadi git be, Allah Allah. Heh, biri daha geliyor.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Kardeş yolumu kestin. Hayırdır yani?
He hayırdır yani, sana bir soru soracağım da. Acaba cevabını alabilir miyiz?
Tabii ki alırsın. Sor bakalım kardeş.
Ne oldu, yerde ne arıyorsun?
Ha, beş kuruş gördüm sandımı da.
He, adama bak, yerde para arıyor. Bana bak.
Baktı mı hele?
Postacıyı gördün mü?
Görsem ne olacak? Yoksa bir şey mi yaptı sana? Söyle, söyle bana, ona ne yapmamı istersin? Ah o postacılar yok mu?
Ne var be, ne oldu, ne postacı sana ne yaptı?
Devamlı fatura getiriyor be adam, Allah Allah.
Ya adamın işi bu. Ne kızıyorsun adama, postacıya? Allah Allah. Sen ne iş yapıyorsun?
Ben mi? Doğramacıyım.
Eyvah.
Yani doğramacılık yapıyorum.
Eyvah eyvah. Neyse tamam. Ee, ne doğramacısı?
Ben mi? Her şeyi doğrarım.
Oo, eyvah eyvah eyvah. Ben korktum senden yahu. İnsan doğramıyorsun değil mi?
Yok canım, Allah Allah. Demir doğruyorum.
Ha şimdi anladım, doğramacı deyince Allah Allah. <laughs> Ben de korktum, saygılar hürmetler.
Ben postacı görmedim, yolumdan çekil.
Ha, tamam tamam çekiliyorum. <laughs> Allah Allah. Eyvah. Adamdan çok korktum be. Ya o postacıyı göremedik ya. Eyvah ne yapacağız? Bı, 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 bı.
Karagöz!
Eyvah geldi benim başıma bela.
Karagöz'üm, öğrendim öğrendim. Postan yarın geliyormuş.
Aa, gerçekten mi?
Evet evet, daha çıkmamış, postanedeymiş. İstersen sen de gidip alabilirmişsin.
Gerçekten mi?
Hı hı, sen gidip alabilirsin. Bayram öncesi ya, çok yoğunlarmış. Postan yarın sana gelecekmiş.
Aa, canım arkadaşım, Allah senden razı olsun.
Senden ne razı olsun. Ah ah, böyle heyecanlı seni görünce ben de çok mutlu oluyorum.
Neden?
Yahu mektup okumak çok güzel bir şey. Artık mektup yollayan kimse kalmadı ki. Herkes elinde bir telefon, mesaj atıp duruyor. Bir de herkese toplu mesaj atıyorlar.
Herkes birbirine aynı mesajı gönderiyor.
Nasıl yani?
E bayramlarda bayramınız kutlu olsun bilmem ne bilmem ne yazıyor. Yahu eskiden içtenlik vardı. Herkes birbirine sorular sorardı. Nasılsınız, iyi misiniz? Bayramınız güzel geçsin. Sizleri çok özledik derlerdi. Şimdi öyle mesajı atıp yolluyorlar.
Doğru söylüyorsun.
Ah Karagöz'üm, arkadaşlarımız bunu dinlediğine göre artık güzel mesajlarla gidip el öperler, bayramlaşırlar.
Evet doğru.
Mektubun gelecekmiş, mektubunu oku bize haber ver, tamam mı?
Tamam.
Çocuklar, her ne kadar sürçülisan ettiysek affola, mektubu bulduğumuza göre başka oyunlarda görüşmek üzere.
Haydi bakalım. Hoşça kalın.